Herkese merhaba. Tekrar. Muhammed Usta bizim devamlı bir ustamız. Kendisini size tanıtayım. Kendisi bizim e, her çarşamba etkinliklerimiz oluyor bizim. Bu arada herkesi bekliyoruz mutfağımıza. Burada bizim ücretsiz sunumlarımız oluyor. Muhammed Usta merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
E, bugün bize Multişef'te neler yapacaksın?
Bugünkü menümüzde dereotlu poğaça ve İzmir bombası var. Son zamanlarda meşhur olan İzmir bombasını yapacağız.
E, o zaman sabırsızlıkla bekliyoruz. E, şimdi e, Muhammed Usta, e, bu ürünü sen e, bayağıdır kullanıyorsun. E, bize deneyimlerinden biraz bahsedebilir misin?
Ee, mutfaklardaki en büyük yardımcımız diyebilirim. Ee, hatta ürünleri ben yaptığımı söylemiyorum. Multi şefimiz yaptığını söylüyorum genelde. Şu anda gördüğünüz gibi hem sizinle muhabbet ediyoruz. Aynı zamanda hamurumuz yoğruluyor. Çok kuvvetli bir yoğurma kapasitesine sahip. Çok sert hamurları rahatlıkla yoğurabiliyor. En çok da sevdiğim aslında bu makinede çiğ köfte yapmak. Bırakıyorsun, çiğ köfte yap aparatı var kendine ait. E, patentlidir ayrıca zamanda bu ürüne. Bırakıyorsunuz kendi kendine yirmi beş otuz dakika harika, sağlıklı bir çiğ köfte yapıyoruz.
E, Benim bildiğim kadarıyla bu cihazda e, kilitli motor var. E, kilitli motorda en zor e, hamurlarda bile, çiğ köftelerde bile cihaz zorlanmadan çalışıyor diye biliyorum.
Evet, kesinlikle doğru. bin watt gücüne e, tekabül ediyor zaten e, şeyi, gücü. E, çok yoğun ve çok sıkı hamurları çok rahatlıkla e, hiç yerinden kıpırdamadan rahatlıkla çalışabiliyor.
Peki e, cihazda e, şöyle bir inceleyebilir miyiz yakınından? Bize müsaade edersen.
Şimdi şöyle, e, en çok Emre Bey özelliklerinden bir tanesi, en çok hoşuma giden diye söyleyeyim. Elektrik süpürgesi gibi içine kabloyu sarma özelliği var. Yani bu demek oluyor ki mutfağımızda çok az yer kaplayacak. Yani makine kablo şeyimiz ortadan direkt kalkmış oluyor. Onun haricinde e, diğer bir özelliği e, kademeli on iki kademeden oluşmakta hızı. E, kaldığımız yerden devam etme özelliğine sahip. Süreyi kendi tutuyor. Hani unuttuk diyelim makineyi, bir e, çalışırken unuttuk diyelim. dokuz elli dokuz saniye geldiğinde otomatik kendini durduruyor. Hmm. Tekrar müdahale ettiğimizde tekrar kaldığımız yerden makine çalışmaya devam ediyor.
Başlayalım mı? Tamam. Tamam. Şimdi kademelerini de anlatır mısın abi?
Yaklaşık on iki kademeden oluşmakta. Yoğun hamurlarda, poğaça hamurlarında daha çok ikinci, üçüncü, dördüncü devreye kadar şey yapıyoruz. Kademelerini de şu şekilde göstereyim. Bu birinci kademe, bu ikinci kademe, bu üçüncü kademe.
Şimdi Muhammed Usta, e, ürünün bayağı bir e, aksesuarı mevcut.
Evet.
E, anladığım kadarıyla buradaki aksesuar ne işe yarıyor?
Bu şu anda hamur yoğurma aparatı. Buna biz genelde mutfak teriminde S başlık diyoruz.
Evet.
S, S başlık olarak kullandığımız bir hamur yoğurmalarında kullandığımız bir başlık bu.
Peki e, şu başlık ne oluyor?
Bir diğeri, e, bunu genelde biraz daha cıvık hamurlarda, kurabiye hamurlarında falan karıştırma aparatı olarak kullandığımız bir e, başlık.
Hmm. Bir de şu başlık var.
Bu zaten e, tamamen patentli bir ürün.
Çiğ köfte ataçmanı olması gerekiyor.
E, aynı bu parım şu elimizin şurasındaki izler gibi iz yapılmış bir aparat.
Evet. Hmm.
Bu Arçelik'e özel patentli bir üründür. Çiğ köfte aparatı başka hiçbir markada yoktur.
Hmm.
Hmm. Harika çiğ köfteler yapmaya yarayan muazzam teknolojinin son harikası bir başlık diyelim.
Ağzım sulandı. Ee, Muhammed Usta bu arada bize e, geçtiğimiz haftalarda çok güzel bir çiğ köfte yaptı bu ap- ap- cihazda. Ee, inşallah ilerleyen zamandaki videolarımızda onları da atarız size tariflerinde. Ee, peki Muhammed Usta bu ne oluyor?
Bu başlığımızda daha cıvık hamurlar, e, yumurta ve şekeri yoğun bir şekilde, homojen bir şekilde çırpmaya yarayan harika bir başlık.
Hı.
Kek hamurlarında veya e, farklı sufle hamurlarında o tarzdaki ürünleri çırpmaya yarayan balon başlık dediğimiz çırpıcı.
Anladım. Muhammed Usta çalışırken ben o sırada size bunları anlatayım. Ee, bu mutfak aparatı adlarından bir tanesi. Mutfak makinesi diye geçiyor. Ee, bunun içinde hamur açma ve erişte makinesi var. Bu çok güzel hamur açıyor. Ee, bunda pide hamurları, pizza hamurları hazırlayabilirsiniz. Ee, hazırladıktan sonra da e, hamurlarınızı aynı zamanda erişte, makarna yapmak için de kullanabiliyorsunuz. Sevilen bir aparatlardan bir tanesi. Bu cihazı alanların kesinlikle aldığı bir aparat. Malum yaz dönemlerinde bayanlar domates sezonunda domates püresi yapmayı, domates sosu hazırlamayı çok seviyor. Bu cihazda püre ve salça hazırlayabiliyorsunuz. E, mutlaka fiyat olarak da çok yüksek bir fiyatlı değil. E, yine yorumlarda sormak isterseniz cevaplayabiliriz. E, cihazda ekstradan kıyma makinesi özelliği var. E, dışarıda kıyma yaptırmaya çok e, cesaret edemiyorsanız, kendi evinizde yapmak istiyorsanız bu cihazı da kullanabiliyorsunuz. İçinde yine farklı farklı aparatları var. E, ve tamamen de çelik olması o da güzel bir özellik.
Ee, Muhammed Usta bugün bize e, İzmir bombası, şu şekilde göstereyim ben size. İzmir bombası şu şekilde bize peynirli poğaça yaptı. Ee, valla Muhammed Usta yine döktürdüm bugün. Her şeyden önce herkesten teşekkür ediyoruz sana.
Yani ben de çok teşekkür ederim. Ee, bu güzel mekanda bizleri ağırladığınız için. Aynı zamanda e, en çok yardımcım olan Multişef yaptı aslında. Bunları öyle söylemek istiyorum.
Ee, şimdi e, Multişef hakkında deneyimlerini alabilir miyiz acaba senin?
Multişef hakkında e, mükemmel bir e, işimizi kolaylaştıran bir e, küçük ev aleti. E,
E, motorda zorlanmalar yaşıyor musun hiç?
yok yok e, gayet gayet kuvvetli bir şekilde çalışıyor. Çok sert hamurları bile rahatlıkla yoğurabilen bir watt gücünde bir makine, motora sahip bir makine zaten.
Peki e, bunu e, genelde e, alan tüketici kesimi e, genç bayanlar, e, genç anneler, e, çocuklu anneler, e, hatta anneanneler, babaanneler bile artık alıyor diyebiliriz. Hep torunlarına yapmak için. E, onlara e, bu makine aldığında ne yapabilirler? Yani ürün olarak ne yapabilirler? Poğaça mı, işte kurabiye mi, kek mi? Neler yapabilir? Bir anlatabilir misin?
E, evimizde ya şöyle söyleyeyim, artık evden ziyade profesyonel e, mutfaklarda bile kullanılan bir cihaz aslında. Otellerde olsun, restoranlarda olsun, pastanelerde olsun özellikle. E, aklınıza gelebilecek tarifi olan her e, şeyi, e, hamur işini ve hamur işi benzeri ürünleri rahatlıkla çırpma işlemlerini, yoğurma işlemlerini, karıştırma işlemlerini çok kolaylıkla yapabilirler. Ha demek oluyor ki sadece hani mesela biz biraz önce çiğ köfteden bahsettik. Hayır, sadece çiğ köfte yaptığından değil. Yani aynı şekilde kısırı da yapabiliriz bununla. Veya kısır gibi türevlerini, e, aklınıza gelebilecek aynı üründe olan her şeyi yapabiliriz. Yani sadece patentli bir çiğ köfte aparatı olduğu aklınıza gelmesin. Yani sadece çiğ köfte mi yapıyor bu makine veya sadece hamur mu yoğuruyor veya sadece e, kek mi yapıyor? Hayır, karıştırma işlemi yapabileceğiniz bütün e, ürünleri makinamızda rahatlıkla yapabilirsiniz.
O zaman bu bize hem vakitten zamandan tasarruf sağlıyor hem de e, hamurlarımızın daha başarılı olmasını sağlıyor.
Tabii ki kesinlikle. Ee, önemli önemli olan hamur işlerinde homojen bir karıştırmak, e, karışım elde etmek. Evet, elimizde de yoğuruyoruz ama e, mayayı koyduğumuzda içinde eşit bir dağılım sağlayabiliyor mu? Bazen bakarız böyle fırında keki çıkarırız, bir tarafı şişmiş, bir tarafı engin duruyor. Bu tamamen yoğurma ve karıştırma ile alakalı bir durumdur. Çünkü kabartma tozunu attıktan sonra homojen bir şekilde elimizle ne kadar da uğraşsak karıştıramıyoruz. Ama makine eşit bir şekilde e, karışım yaptığı için çok rahatlıkla her yerine eşit bir şekilde e, kabartıyor diyebilirim.
Anladım. Ee, sana e, çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Ee, Bizi Muhammed Ustamız bizim her hafta bize uğruyor. Burada mutfak şenlikleri yapıyoruz. E, etkinlikler yapıyoruz. Müşterilerimize ikramlarda bulunuyoruz. E, burada hepsi bunların homojen şekilde yapılıyor. E, sağlıklı bir şekilde. E, mümkün olduğunca e, eldiven kullanarak e, işte aynen öyle.
Hijyen kurallarına dikkat ederek diye söyleyelim.
Muhammed Usta bu konularda çok titiz. Biz birazcık daha serbestiz. Tabii biz hemen onun yaptıklarını yemeye saldırıyoruz. Ee, şimdi e, artık İzmir bombası yanında duruyor. Dayanamayacağım.
<laughs> Siz bir tadına bakın.
Ee, ben şurada ufak bir tane var. Ee, onu gözüme kestirdim. Bir denemek istiyorum müsaade edersen.
Aynı zamanda hani mesela derler ki el, el değmeden üretim yapılabilir mi? El değmeden hamur yoğrulabilir mi? Biz bu, şu anda sadece paketlemeyi yaparken e, el değdik diyebilirim sadece. Yani onun haricinde elimizi kullanarak çok fazla bir tek hamuru e, yuvarlamak veya poğaçaya şeklini vermek için kullandığımız. Onu da zaten eldiven kullanıyoruz. E, çoğu ürüne belki de keke hiç eldiven veya elimizle temas etmeden makineden rahatlıkla çıkarıp tepsiye döküp e, hiç ele değmeden üretimi gerçekleştirebiliriz.
Ee, burada artık ben videoyu sonlandırmak istiyorum. Çünkü bunlara dayanamıyorum. İzmir bombası şahane olmuş. Diğerlerini de tadacağım. Ee, siz de bunları deneyimlemek isterseniz mağazamıza ücretsiz davetlisiniz. Herkesi davet ediyoruz. Ee, gelemeyen müşterilerimizi de YouTube'dan bizi izlemelerini ve beğenmelerini tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkürlerimi sunuyorum. Her zaman bayimize bekleriz. Uyar Ticaret Arçelik'teyiz.
<laughs> Teşekkürler. Bekliyoruz uyarım.